Herkese merhaba, ben WildHowl, videoma hoş geldiniz. Bugün Valorant'ta Reyna oynayacağız. Bakalım. Normalde Reyna oynayan bir insan değilim. Reyna denince. Ya biliyorum nasıl oynandığını biliyorum da. İyiymiş genellikle işte. Ha bu arada videoya geçmeden önce açıklamaya İNSTAGRAM adresi koyacağım. Videoların haberdar olmak istiyorsanız Instagram'dan hikayeler açacağım. Neyse, size iyi seyirler.
Gizlice bakmak yok.
Epey smoke'ladı.
Ses verdik bile ya.
Gir gir. Sağa dikkat et, sağa.
Spike hadi hadi hadi.
Nasıl boş lan?
Nasıl lan?
Kuruldu.
Dolduruyorum.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Evet, arka geliyor.
Ah be, kötü oldu bu ya.
Sorun çözüldü.
Benim burada da geliyor.
Can isteyen gelsin.
Bekle bekle bekle.
Bir düşman kaldı.
Helal sana. Gel gel rushla.
İyileştir ekibim.
Dolduruyorum.
Helalsin.
B mi?
Ses atıyorum.
Can isteyen gelsin.
Oğlum iki kişi düşürmüşüz lan, adam kalmamış. Gir amına gir.
Ne ara düştü lan iki kişi?
Vay amına. Silah var. Var bak işte direkt burada.
Var var. Ben Heaven'a bakıyorum.
Spike bende değil.
Spike bendeymiş. Kurdum. Heaven'a bakıyorum. Heaven ben.
Dolduruyorum.
Oğlum acayip kötü oynadım lan, dur.
Kolum tutmadı lan.
Benim hiç tutmadı.
Ayakta kalan son
Oo rezalet oynadım var ya.
Aga kolların oldu aga.
80 vurduydum ne lan neyse.
Enti enti.
Abi çok kötü oynadım, silah düşürdüm bir de ya, kafayı yiyeceğim. Yürü korkma yürü. Cyber sendeyiz.
Tamam.
Anasını avradını ya.
Av vakti.
Bir tane var.
İzci yok edildi.
Hiç çıkma, hiç çıkma, hiç çıkma.
Geldi arkanda.
Ben arkanı kollarım kardeş, rahat ol.
Gençleştim Düşman görüldü.
Tuzağım yok edildi.
80 Reyna. 80 Reyna
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Orayı bir çok zor olurdu ya üçünü birden.
80 vurdum yani.
Bu sefer çift smoke düşüyor.
Long'a bakıyorum. Long var.
Sesleri salıyorum.
Ne görecekler ki? Ne görecekler?
Dolu burası. Dön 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 dön. Hiç ilerleme, hiç ilerleme hacı. Çok kalabalık lan.
Bir kişi dur. Bir kişi düştü zaten.
Hacı açtıysan gir, açtıysan gir.
Gel gel gel.
Yakaladım. Hoşça kal.
Onlardan kör attı lan. 40 vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Bela.
C yapalım, C şurada.
Gizlice bakmak yok.
Gözlerini kapatalım.
Var var, Jet burada.
C'de düşman görüldü. Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Biri daha var. Birisi şuradan baksın.
Bakalım.
Ulti kullandım.
Ya abi.
Spike bende.
Spike C'de düştü.
Hadi.
Gereksiz düştüm ya.
Spike yerinde. Ultim hazır. Hadi hadi hadi.
O gerçek mi acaba? Ölmüş zaten.
Kafes tetiklendi.
C'de düşman var.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Neon ne yaptın lan?
Hayır.
Çekilin yolumdan. Sesleri salıyorum. Düşmanlar C'de.
Sabah.
Gittim mi sandınız?
Ne görecekler ki?
Dönsek mi?
Izdıraba gerek yok.
Kanka 120 40 40 40.
Kanka gelebilirsen ya da yardım edeyim, dur.
Herkese vurdum orada. Sage 120.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Helal.
Hepsi öldü.
Eyvallah.
Bir de üstlerini
Güzel.
Titriyecekler. Kör
Ben kaçar. Temiz.
Jet'e bayağı vurdum. Helalsin.
Can isteyen
Arkam var, bana mı öyle?
Direkt açılmak ne ya?
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike ortada düştü.
Ben
Ayakta kalan son oyuncu.
Silindi.
Yapacak bir şey yok, bekleyeceğim.
Tuzağım yok edildi.
Ya 114
Hadi hadi hadi.
Var mı? Var.
Dolduruyorum.
Renin canı az galiba.
Ne görecekler ki?
Hacı. Çok adam düşürdük, gitme.
Spike taşıyıcımız düştü.
Dolduruyorum.
Spike ortada
Reyna 77.
Aptallık et.
düştü.
Şahin uçtu. Sesleri salıyorum. Yakala.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu elde GG.
Bela.
Kaçar. Sis atıyor. İyileştiriyorum.
Pikle pikle.
Dolduruyorum.
Oynayın üzerine alırız. Ne?
Oğlum hiç
Ya şansa bak ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
vurmadınız mı be?
Spike A'da düştü.
Ben gittim. Alamam.
Geldim.
5 can alamam.
Gözlerini kapatalım.
Aa baba. Vallahi sıçtı bu oyun ya. Çok özgüvenimiz de çok düştü ya.
Gözlerini kapatalım. Şimdi çürü.
Reyna arkana.
Spike'ımız düştü.
Arkada var. Sage 105 vurdum.
Hadi hadi hadi.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ben kaçar.
Orada orada bak. Sky orada bak.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi. Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
OP mi almış? Bekle sana gelsin. Soldan gelir.
Aç ultini baba, yapıştır.
GG. Hadi lan. Ah be.
<laughs> Lan ne oluyor be?
İki tane kolsuz.
Bak kurmaya gidecek Aya. Sky sen orada kal.
Ne görecekler ki?
Mid bakacağım. Geri geleceğim.
Ortada düşman var.
Geliyorum.
Baba 3 kişi var amına koyayım A'da niye ya?
Spike A'da düştü. Ne görecekler?
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Nereden biliyorum ben onu oraya geçtim.
Sis atıyorum.
Aa var galiba.
Ortada hadi hadi hadi.
Tam kafadan.
Ananı sikeyim.
Bakalım herkes nerede?
Sky can açsana kanka.
Gizlice bakmak yok.
Biliyoruz yerlerini, oynayalım bence.
Bay bay.
A'ya girsek.
Burası.
Ben kaçar.
Ya ama ben senin.
Geliyor tut.
Yardıma gel.
Dolduruyorum.
Ara ve bul.
Spike kuracağım.
Birini buldum.
İyileşsin ekibi.
O arkada.
Şahin uçtu.
C'de düşman görüldü.
Hemen kısmına bakıyorum.
Kör oldu. Avva.
Ayakta kalan son oyuncu.
45 vurdum ya.
Nasıl yani ya? Nasıl yani?
Bir düşman kaldı.
İş tamam.
Bent'i.
Sen de gösterme.
Karşı takımı ben mütledim. İsterseniz mütleyin.
A'ya şey yapayım ben direkt. Gerek yok ya muhtemelen.
Pus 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 ne pus.
Aha. B'ye girebilirler. Bekleyin orada pusun. Size gelsin.
A giriyor, A giriyor, A giriyor.
Son bir kez daha baktım A oynayacaklar.
Kanka benim bura var.
Dönüyor mu bu?
Dönüyor, dönüyor, dönüyor galiba.
Bence de dönüyor.
Adam düşürdü, dönüyor mu amına koyayım?
Hı hı, dönmüş dönmüş dönmüş.
C'de.
C C.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
30 vurdum ya. Ent.
Ah be, kapıyı alamadım ya.
Reyna neyle bakıyor?
C var, C var.
Bende şey var. Marshall.
Şey var. Neydi lan? Double door var. Yanlış değil. Aldım, vandalını aldım. Yardım.
Seni oynattım, oynattım, oynattım.
Sniper geç geç geç.
Smoke'tan oyna.
Canım yok, 10 can, 10 can. Alın onları.
Bir düşman kaldı.
Düşman görüldü.
Tamam, o da orada. Al onu, al onu.
Helal.
Şahin uçtu.
Ben oynayamam, 10 canım var, alın onu.
Dolduruyorum.
Al onu.
Lan nasıl am 60.
Spike onda mıydı? Spike onda, Spike.
Pompalı var ya adamda ya.
Bekleyecek o. Pompalı olduğundan bekleyecek. Oynamaz.
Cypher gel cam basayım kanka, gitme.
Can isteyen gelsin.
Öleceğim zaten ben, sen vur.
Tamam. O da vurabilirsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha.
Bravo.
Eyvallah. Double'lara baksam mı diyeceğim de double'lara bakmıyorum. Neon göstermesen iyi olur. Biraz bekle, girsinler sayda. Sayda girdiklerinde alırız.
B'de kimse yok.
Dönüyor olabilirler mi? Bir bak bakayım. Yok, dönmüyor dönmüyor.
Açıldım ben.
O ne yapıyor orada?
Açılmayın açılmayın.
Ayakta kalan son oyuncu.
GG.
Spike yerleştirildi.
Ha şöyle. İyi misin?
Ananı 146 yedi la.
Pus pus. Öyle bekle.
Öldü.
Helal. Bekle. Korumaya aldım. Bekle orada. İpilendi. Helal. Aga A'da birisi ölmüş.
Ben acı ben.
Var mı orada?
Reyna vardı da o büyük ihtimal baktı geri döndü.
Gözlerini kapatalım.
Hadi hadi hadi.
Dönmüştü dönmüştü.
Oğlum Vandal var ya.
Biraz bekleyeyim. Belki ses gelir. Yok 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 yok.
Ya niye Vandal oynamıyorsun lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Anan avradım.
Spike C'de düştü.
Arkasını görmedim ya.
Ah, kızdım ama.
Ya siktir git. Tövbe tövbe.
Eline sağlık beyler.
Saldıranlar kazandı.
İyi günler.
Reyna bana göre değilmiş. Yapacak bir şey yok. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Alo, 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 alo. Alo, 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 alo.